Oyuncu Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve zaten dikkatli olanlar fark etmiştir. Evde büyük bir değişiklik var. Zaten göstereceğim, hemen yatayım. Evde büyük bir değişiklik var arkadaşlar. Video arası, yani video arkası yaptım, yoksa videoda göstersem çok uzun sürerdi. Evet arkadaşlar, evimizin yeni hali böyle. Çatısını bayağı bir güzelleştirdim. Çok daha güzel oldu. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle artık yeni bir çatımız var arkadaşlar. Böyle çok daha güzel oldu. Ama bu bayağı uğraştırdı arkadaşlar. O yüzden birkaç gündür Survival serisi atamıyordum, kusura bakmayın. Ve arkadaşlar bu bölümde eğer yetişirse evin önünde süslemeler yapacağız. Bir şöyle bir yol falan. Ve bir de ahır yapacağız arkadaşlar. Mini bir ahır yapacağız. Koyunlarımıza ve ineklerimize. Hadi lan, Trident çıkarma. Trident ver bana. Lan bu bana saldırmıyor. Çıktı mı? Ya, çıkmamış. Neyse arkadaşlar, zaten ben ahır için malzemeleri topladım. Buraya yapacağız. Mesela şöyle şu kadarlık bir boyutu olsa ya da bir dakika şöyle olsun. Şu ortadaki iki yer kapı olur. Orada şey olur işte arkadaşlar. Neyse, biraz toprak varmış. Burada creeper patlamıştı ya. Lan. Sonra şuradan şöyle olsa. Ben kendime kürek yapmamış mıydım ya? Hemen şuradan bir tane kürek yapacağım. Tamam, bir tane yeter. Şuraya alalım mesela.
Şöyle alalım. Şurayı full kapatacağım. Hayır, ben koymadım ki ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam. Burası da şurada olsa. Tamam. Bir tarafta inekler, bir tarafta da koyunlar olur arkadaşlar. Ya da iki tarafı da ikiye böleriz. Bir yerde tavuk ve koyun mesela. Diğer yerde de inek ve bilmem ne arkadaşlar. Ya bilmiyorum, belki inekler daha büyük olabilir. Tamam arkadaşlar, taslağı böyle olacak. Ben ahırı bitirip geleyim. Evet. Ve karşımda ahır var. Birazdan göstereceğim ama göstermem için abone olup like atmayı unutmayın. Ve ahırımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım. Böyle çatısının dışında meşe, içinde de taş tuğla var. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bence güzel oldu. İçerisini göstermek gerekirse de şurası biraz küçük. Buraya tavuk koyacağım küçük olduğu için. Şurası en büyük yer. Buraya da inek koyacağım. İnekler yemek kaynağım olacak. Tavukları da öylesine yapıyorum arkadaşlar. Şuraya da koyunlar girecek. Yani olsunlar diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Neyse. Hemen uyandıktan sonra koyacağım. Yani hayvanları bulmaya gideceğim. Sonra da evin önünü süsleyeceğiz. Tamam. İlk başta inekleri koymak istiyorum. Bulabilirsek. Neyse, tavuk bulmuşken onları koyayım bari. Ana bu yavru lan. Neyse, bir şey olmaz. Büyüyünce yaparız. Gelin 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 gelin. Gir içeri, gir gir gir. Hayır. Gel buraya. Gel bir bir. Girin. Şş, sen de gel büyük. Büyük enişte. İttiremez miyim içeriye? Lan gelin buraya.
Şş, gel buraya. Gel lan buraya. Aman. Neyse arkadaşlar, ben bunları tıkayım, böyle olmayacak. Evet, koydum. Süsleme bir sonraki bölüme kaldı arkadaşlar. Çok özür dilerim. Zaten az önce de gördüğünüz gibi şarjım bitti. Bir sonraki bölüme kaldı. Kusura bakmayın. Bir sonraki bölümü de yarın atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın. Bay bay.